Got a head of fiery hair and a turbocharged backpack. His genius sisters use him like a lab rat. A neat freak dad at home, a super busy mom. The boy's best friend is a talking dog. That's right. Three extreme teens and an air-breathing shark. Mega action game controller skating in the park. A pharaoh booster bling bling, what do we make of this? Johnny Test, Johnny Test. This is the life of a boy named Johnny Test. Johnny Test, Johnny Test. This is the life of a boy named Johnny Test.
Johnny'nin cumartesi gecesi keyfi. Johnny'nin odası.
Ay!
Bugün cumartesi evlat. Erken kaldırmamı söylemiştin, unuttun mu?
Cumartesi. Haftanın en muhteşem günü. Ve biz şahane bir gün geçireceğiz. Kalk bakalım.
Oo, yani bu erişemediğim noktaları senin taşıman anlamına mı geliyor?
Evet, o ve çok daha fazlası dostum. Hazırladığım şahane cumartesi programına hazır ol bakalım. Televizyon ve bizim için kötü olan yiyeceklerle başlıyoruz. Sonra bir dolu video oyununun ardından günümüz yenilmez güreşçilerle savaş robotlarının kapışacağı 5. büyük maçı izlerken zirve yapacak.
Tut beni, şimdi düşüp bayılacağım. Aa. Ama beni tutman gerekiyordu.
Bu çubuklu sosisi 3. sınıftan beri bu özel gün için saklıyorum. Cumartesi şerefine. Afiyet olsun.
Aa, cumartesi. Ben de seni çok seviyorum canım. Bazı toplumlarda bu mutluluğun ifadesidir.
Aman boş ver gitsin. Bugün ne okul var, ne ev ödevi var, ne de sıkıntı var. Bütün gün boyunca sadece sen ve ben varız.
Hey Tess! Biliyor musun benim ender bulunan pembe köpeğim Missy senin pis kokan köpeğinden çok daha iyidir.
Nefretimi yansıtırken kusuruma bakma.
Gıcık edecek başka birini bulamadın mı? Cumartesimin tadını çıkarıyorum ve programımda beni kızdırmam bulunmuyordu.
Elmacı Emir Hanım oyununda biri lazım. Ben Emir Hanım'ım, senin de elma olmanı emrediyorum. Vay canına! Televizyon, oyunlar, bizim için kötü olan yiyecekler. Programına beni de dahil et çünkü katılıyorum.
Acaba seni incitmeden nasıl söyleyebilirim bunu? Hayır, hayır.
<laughs> Ben bir kızım ve bak ağlıyorum.
Johnny, Sesi'ye ne istiyorsa ver. Kızlar ağladıkları zaman istediklerini mutlaka elde ederler. Büyüyünce öğrenirsin. Ve genelde onları susturmak için bir demet çiçek ya da bir kolye işe yarayabilir Johnny. Bunu unutma. Öğrenmek zorundasın. Bu bir kanundur.
Şakacıktan ağlamak beni acıktırdı. Cumartesiye.
Ah! Ah! Kötü köpek, kötü kız. Güzel cumartesimi mahvediyorsunuz siz.
Ben sadece takılıyorum. Çok da abartma.
Her Şey Kızlar İçin kanalına hoş geldiniz.
Boş versene. Saldırgan kızlar oyununu odanda oynayalım ve böylece cumartesiyi kurtarmış olalım ha. Hadi. <laughs>
<laughs> Al bakalım seni zombi kılıklı uzaylı hırsız.
Bu arada beni de ihmal etme ha. Erişemediğim nokta lütfen. Ay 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 ay.
Oh hayır, ölümsüz hayvan zombi çıldırdı.
Kazanabilmek için gerekli olan hileyi biliyorum. Kontrol X, X, Y, A, X, B, X. Manuel kontrol yukarı, aşağı, vur, vur, vur.
Yo! B planı. Garajda saklanalım.
Böylece yenilmez güreşçilerle savaş robotlarının kapışacağı 5. büyük maçı izleyebiliriz.
Robotlarla kapışan insanlar ve kızsız bir hayat çok daha güzel değil mi?
Ve şimdi Fındık Kıran Balesi.
Taytlı adamlar, gözlerim.
Ulusal Kanal. İzleyin de biraz kültürünüz artsın.
Aa, ne demezsin.
Oh, taytlı adamlar.
Of.
Bu 7 saat süren bir maraton.
Ve Ulusal Kanal'ın sunduğu Taytlı Adamlar Maratonu sona erdi.
Hoşçakalın taytlar, hoş geldiniz kavgalar.
Kusura bakma küçük bey, yatma zamanı.
Cumartesi günü bitti mi?
Evet, bitti.
Ya! Teşekkür ederim. Ama Sisi ve Missy şahane cumartesi bizi mahvetti. Asla da geri alamayacağız. Asla!
Oo.
Ay.
Kapılmayın, bu atom bombası değildi. Tekrar ediyorum, atom bombası değildi.
Dur biraz. Benim ablalarım dahidir. Belki de geri alabiliriz, ne dersin?
Cumartesiyi tekrarlama makinesi mi? Püt, çocuk oyuncağı.
Aslında anaokulundayken yapmıştık.
Ödünç verebiliriz. Tabii küçük mini minnacık bilimsel bir iyilik yaparsan veririz.
Sakın yapma, inan ki buna değmez. Başka bir cumartesiyi bekleyebiliriz. Sadece 7 gün kaldı. Aslında biz köpekler için bu 2 aya eşittir. Pekala, tamam, kabul ediyor.
Sonuç başarısız.
Pekala, sonraki.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Yan etkiler arasında zıplamak varmış.
Ah, pekala, bu kadar yeter. Ya cumartesi tekrarlama makinesini verirsiniz ya da ısırırım. Ah. Bak ciddiyim, yoksa pırt yaparım.
Uyku düğmesine her bastığınızda bir önceki cumartesi sabahında uyanırsınız.
<laughs>
Bugün cumartesi evlat. Erken kaldırmamı söylemiştin, unuttun mu?
Evet, yine cumartesi.
Evet.
Evet.
<laughs>
Woohoo!
Dur biraz. Bu an tam sesinin geldiği an, saklan.
Hey Test! Elmacı Emir oyunu. Hı?
Dostum.
Ama bu birçok toplumda hala mutluluk demek.
Oh.
Her şey kızlar için kanalına hoş geldin.
Bugün cumartesi evlat.
Bu kez Sisi içeri girmeden ona engel olmamız gerekiyor, tamam mı?
Bu çok güzel.
Aa, işte geliyorlar. Hemen sığınağa.
Missy, saldır!
Ha? Vay be. İşte gerçek hırçın bir pembe köpek. Yaşasın yine cumartesi günü.
Hadi bakalım, şimdiki çılgın planımız nedir?
Doki, eski bir atasözü vardır. Yenemiyorsan onlara katıl der.
Ve başka bir atasözü daha vardır. Sen kafayı mı yedin?
Sisi inatlaşmayı sever. İnadı ortadan kaldırırsak onlar da gitmiş olur.
Oo, yani onlardan hoşlanmıyormuşuz gibi davranacağız.
Merhaba Sisi, merhaba Misi. Sizi görmek ne kadar güzel. Hadi gel de oyun oynayalım.
Ah, tamam. Bana bağırıp çağırmayacak mısın yani?
<laughs> Yok canım, ne münasebet. Sosis ister misin? 3. sınıftan beri saklıyorum da. Tabii senin için.
3. sınıftan beri mi? Ha, hayır istemem. Sen ye.
Gerçekten mi? Pekala, tamam. Büyük hırsız zombiler oynamak ister misin? Oyun kumandamı perişan edecek o müthiş hileleri bana öğretsene.
Düşündüğümden daha kibarmışsın Test. Sadece bunun için sana tüm hile kodları listemi vereceğim.
Olamaz. Asıl sen düşündüğümden daha kibarsın.
Konuşamıyorsun biliyorum. Lakin gözlerin ruhuma çok fazla şey ifade ediyor. Hadi gel, biz de birlikte eğlenelim.
İnanamıyorum. Zombiyi baştan aşağı çimentoyla kapladın.
Kontrol X aşağı yukarı, Y, Y aşağı yukarı tüm gücü bize verir. Sen de dene.
Defolun kötü ruhlu zombiler!
Defolun kötü ruhlu zombiler.
Vay canına. Oh, çok güzel.
Yeni Kuğu Gölü Balesi insanları kuğuya dönüştüren kötü ruhlu bir sihirbazı mı anlatıyormuş? Taytlı adamlar çok hoş. Bugün burada olman beni gerçekten çok mutlu etti.
Sanırım mükemmel bir cumartesi geçiriyorum.
Evet, ben de. Bazı toplumlarda bu mutluluğun ifadesidir.
Bazı toplumlarda bu mutluluğun ifadesidir.
Yatma zamanı ufaklık. Sen de artık evine gitmelisin Sisi. Ciddiyim. Yatma zamanı. Ve Sisi gitmeli. Hemen! Johnny Sisi ile şahane bir cumartesi geçirdiğini düşünüyorum evlat.
Evet ve sanırım çok yakında aynı şeyi tekrar yaşamam gerekecek.
Aşk budur işte evlat. Ve madem sen ve Sisi artık birlikte olmaktan hoşlanıyorsunuz, ileriki günleriniz hep birlikte geçecek.
Ne dedin?
Tıpkı annenle tanıştığımız günlerdeki gibi.
Hı?
Bundan böyle cumartesileri köpeğine boş boş dolaşmaya paydos.
Ne?
Hı?
Onun yerine hayallerindeki kızla cilveli cilveli fısıldamalı, onun ağır eşyalarını sırtlanmalı günler yaşayacaksın oğlum. Çok kötü olacak.
Hı?
Hı?
Ve farkına bile varmadan evlenip 3 çocuk yaparsınız. O müşterilerini maçlara götürdüğü sırada sen de yemek pişirirsin. Ve pişirdiğin köfteler için en son ne zaman teşekkür ettiğini hatırlamazsın. Pekala, seninle bunları konuştuğuma sevindim. Gitmem lazım. Annenin ayaklarına masaj yapacağım. Hadi hoşça kal ufaklık.
Hı?
Hey Tess!
Hı? Kaç!
Elmacı Emir oynamak istiyoruz. Buraya gel.
Ay!
Benimle oynayacaksın.
Bu anı daha önce yaşamıştık.
Bu şekilde olması daha iyi.
Ağlarım ama.
Johnny'nin dondurma aşkı.
Hedef belirlendi. Ebeveynler muhteşem donmuş yiyeceklerle eve yaklaşıyor. Hedef bir kutu devasa naneli cipsli dondurmaya kilitlendi. Başlıyoruz.
Ye.
Ye!
Temizle.
Temizle! Ay!
Kutunun içi yine mi boş? Bu hafta üçüncü kez aldığımız dondurma kaplarının içi boş çıkıyor.
Bence markete gidip şikayette bulunmalı ve biraz daha almalısınız.
İyi düşündün Johnny. Beni aptal mı sandılar? Hayır. Buzlu dondurma şirketine bir şikayet mektubu yazacağım hemen.
Ve onlardan bir özür gelene kadar da bu eve devasa naneli cipsli dondurma girmeyecek.
Peki şimdi ne yapacağız? Benim naneli cipsi dondurmaya ihtiyacım var. Tüylerimin parlaklığını ona borçluyum ben.
Hiç canını sıkma. Aklıma bir şey geldi.
Dondurma makinesi. Johnny, artık bunları kimse kullanmıyor. Bence birine hediye etmek için orada öyle bekliyordur.
Bununla sınırsız miktarda devasa naneli cipsli dondurma yapacağız.
Buz.
Buz.
1 kilo krema.
1 kilo krema.
Nane.
Nane kokulu ferahlatıcı diş macunu.
Cips.
Bir paket patates cipsi.
Biraz da kaya tuzu yazıyor burada.
Kayalar ve tuz.
Şimdi makineyi başlat. 3 saat sonra naneli cipsli muhteşem dondurmamız hazır olacak.
Zamanın çabuk geçmesi için bir şeyler yapsak iyi olacak. Hadi bunu dene bakalım.
Peki. Sen de bunu dene bakalım.
Bak benimki daha uzun. Harika, muhteşem ev yapımı naneli cipsli dondurmamız hazır.
Dondurma aşkına. Sabun, sabun verin bana.
Bu makinelerin neden kullanılmadığı belli oldu. Defol seni pis şey.
Ve yine dondurmasız kaldık işte.
Bak, eğer babam almazsa biz de gider kendimiz alırız, tamam mı? Doğrudan ilk ulusal abla bankasına gidiyoruz. Kim bana para vermek ister?
Git buradan Johnny.
Ama acilen naneli cipsi dondurma yemek zorundayız.
Çok şanslısınız.
Ev yapımı yeni bir sağlıklı dondurma üzerinde çalışıyoruz. Vitamin yüklü. Çocuklar hem zevkle yiyecek hem de beslenmiş olacaklar.
Laf laf laf. Naneli cipsli dondurmayı nasıl alacağım?
Eğer tadına bakıp beğenirseniz.
Sizin için süper lezzetli ve sağlıklı naneli cipsli dondurma yapacağız.
Deney başlasın.
Oo, harika.
İşe yaradı.
Sabun, daha çok sabun, sabun.
Ne diyorsunuz?
Kusmu biraz fazla kaçırmışsınız bence.
Evet, ağlabilmek için lezzet veren buzlu kusmuk kullandık.
Biz naneli cipsli dondurma istiyoruz ve bir planım var.
Planını söyle de biraz neşelenip gülelim.
Susan ve Mary, bu siz oluyorsunuz. Anne taklidi yaparak Johnny ve bu da ben oluyorum. Ender görülen kıl hastalığına yakalanmış arkadaşımla beraber buzlu dondurma fabrikasını gezmeye götüreceksiniz. Siz gizlice laboratuvara girip lezzet sırlarını aşıracaksınız. Duki ile ben de tonlarca bedava naneli cipsli dondurma numunesi tadacağız.
<laughs> Durun.
Hiç de fena değil.
Bugünkü turlar ücretsiz.
Şimdi inanılmaz fabrikamızın ya da benim tabirimle dondurma cennetinin tanıtım turuna başlıyoruz. Pekala. Evet, şu an üzerinde durduğumuz yere zemin adı verilir.
İyi de ne zaman bedava dondurma alacağız?
Turumuzun sonunda, yani sadece 3 saat sonra.
Ne dedin?
Acaba içinde kusmuk bulunmayan o lezzetli dondurmaların tariflerinin bulunduğu laboratuvar nerede?
Burada. Dondurmalarımıza renk ve lezzet veren B12 vitaminini ve uyduruk içerikler adlı kimyasal maddeleri icat eden bilim insanlarımız şu anda orada çalışıyor.
Hey, şuradaki de ne öyle?
Oh, ona duvar deniyor.
<laughs>
Dondurma laboratuvarı çok gizli.
Birazdan görecekleriniz meşhur devasa naneli cipsliler ve muzlu buzlu maymun parçacıklılar.
Gerçek maymundan mı yapılıyor?
Hayır, tabii ki hayır. Sadece dondurmanın daha çabuk tanınması ve insanların dikkatini çekmesi için kullandığımız reklam amaçlı bir isim. <laughs> Şimdi gezimize devam edelim.
Sanırım burası tadım laboratuvarı ve tadımcılar da maymunlar.
Bu gizli tarif kitabı sayesinde kendi sağlıklı dondurmalarımızı yapabilir ve tadım uzmanları tarafından alabilecek kadar iyi olup olmadığımızı görebiliriz.
Hadi işe koyulalım.
Bugünkü turlar ücretsiz.
Şu naneli cipsli dondurmalara bir bak.
Aklından bile geçirme Johnny. Fabrikanın o bölümündeki zemin tehlikeli görünüyor.
Şu dönen pembe ve kahverengi dondurma deneme aşamasında soslu biftek adını verdiğimiz yeni bir çeşit.
Oh. Nereye gittiğimizi gerçekten biliyor musun?
Evet. Hayır. Evet. Şimdi tek yapmamız gereken aşağı inip dondurma cennetine dalmak.
Ha?
Maymun parçacıklarını yaparken gerçek maymun kullanmadığınızdan emin misiniz?
Tabii ki. Bu sadece muzlu dondurma için kullanılmış zekice bir isim önerisiydi. Ayrıca fabrikada hiçbir maymunun zarar görmediğine yemin ederim.
Tamam, bakalım yeni tarifimizi beğenecek mi?
Aa! Aa! Sanırım cevabı hayır.
Aa, Johnny, bunu tatmalısın.
Dondurma değişimi.
Oo, süper dondurma depremi. Johnny, Johnny bir şeyler yap.
Pekala, başka maymun harici sorusu olan var mı?
Evet var. Eğer biri gizlice üretim bölümüne girip dev dondurma fıçısının içine düşerse o zaman ne olur?
Döne döne oluşan dondurmanın lezzet aşamasını geçerek 15'er litrelik rulolara ayrılır ve mühürlenip paketlendikten sonra hiçbir canlının yaşayamayacağı kendi patentimiz olan 3 dakika içinde donmaya başlayan süper derin dondurucuda saklanır.
Eyvah!
Bedava dondurma yemeye daha ne kadar var?
<laughs> Yarım saat daha.
Aa!
Ha? Bıçaklar. Büyük, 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 büyük bıçaklar.
Korkma, geliyorum dostum.
Ha? Aha.
Aa! Aa!
En üstüne benden biraz daha koyulabilirdi. Oh. Ama tadı nefis. Oh. Ah, katıldığım en korkunç gezi. Johnny!
Aa, korkma Duki. Seni bulacağım. Yani umarım.
Son dondurma işlemi için 3 dakika.
Aa!
Ah, galiba bu tarifi de beğenmediler.
Duki şu anda devasa bir naneli cipsli oldu. Eğer onu kurtaramazsam 3 dakika içinde donacak. Sonsuza kadar.
Bizim durumumuz da çok acil. Bu maymunlar hemen lezzetli bir şey yemezlerse bizi yiyecekler.
Sahi mi? Hey çocuklar, buzlu kusmuk tatmaktan bıktınız ve dünyanın en iyi dondurmasını mı yemek istiyorsunuz? O zaman gelin ve beni izleyin.
Son kez söylüyorum. Maymun parçacıklıyı yaparken gerçek maymun kullanmıyoruz.
Pekala maymunlar, şuraya giriyoruz.
Gerçekten gerçek maymun kullanıyorlarmış.
Zamanında yetişemeyeceğiz.
Evet, yetişeceğiz. Atlayın ve sıkı tutunun.
Burada güvenlik diye bir şey yok.
Son dondurma işlemi için 2 dakika.
Durun, durun.
Burada yok.
Burada da yok.
Hadi yemeğe devam edin. Kesin buralarda bir yerde.
Bu kadar hızlı yenirse
Dondurma baş ağrısı oluşur.
Bu sonuncu kutu. Kesin bunun içindedir.
Dondurma tamamlandı.
Duki. Onu yemiş olmalıyız. Aa, olamaz. Ya!
İşte buldum sizi.
Ha?
Mühürlenip paketlenmeden kurtulmayı başardım.
Aa!
Ve herkese bedava dondurma örneklerinden getirdim. Ben de naneli cipsi sevdiklerini sanırdım. <laughs>